Herkese selamlar, herkese merhabalar. Evet, başlıkta okuduğunuz gibi şu dakika itibariyle Covid pozitif çıkmış birisiyim. Bu sabah itibariyle mesajı aldım. E, dün çok ciddi şekilde böyle ağrılarım falan vardı. Dedik ki herhalde bizi de buldu galiba bu. Testi verdik ve sonucu pozitif olarak aldık. Birkaç neden için aslında bu mesajı, bu videoyu sizlerle ulaştırıyorum. Çünkü birincisi şu, tabii ki de sosyal bir mesaj vereceğiz arkadaşlar. Hala çok hafife alındığını düşünüyorum ben Covid'in. Ve şu konuda vicdanım çok rahat, hatta ailecek vicdanım çok rahat. Maske, mesafe, tedbirler, işte düğünlere gitmekmiş, cenazelere gitmekmiş. Hiçbirine doğru düzgün gitmedik. En yakın akrabalarla falan bile görüşmedik. Yani bu hatta böyle yakın diyeceğimiz kişiler böyle tokalaşmak mı, sarılmış, sarılmak mı falan hiçbiri yok. Ee, böyle bir durumda bile hani bunları yapmamışken hani vicdanımız çok çok rahat. Ama bir şekilde sizi buluyor bu. Yani artık nereden geldi, nasıl geldi tabii bunu bilmiyorsunuz. Yani şu kişiden mi bulaştı, bu kişiden mi ihtimal bile bilmiyorsunuz. Yani herkes şu an aynı dönemde bir nevi pozitif çıkmaya başladı. Böyle garip bir durum var. O yüzden ilk önerim ne olur ama ne olur. Bakın okullar açılma durumları işte biliyorsunuz on iki Ekim'den itibaren böyle bir durum var. Sonrasında işte malum e, zaten özel okullara çık, işte kurslara çık falan, dikkatli olun. Gitmeyin demiyorum ama çok dikkatli olun. Bu işi hala ciddiye alın. Çünkü bizim asıl korkumuz burada aslında babamızdı yani. Babamız çünkü yaş olarak altmış beş yaş üstü değil ama yine de yaşı ciddi bir yaş. Allah'tan çok çok iyi şu anda. Öyle çok da bir sıkıntısı yok ama yine de insan böyle bir çekiniyordu. Daha çok onun için telaşlanıyor. Tabii bir de belki pek konuşulmuyor ama yani şöyle düşünün. Şu an iki buçuk yaşında bir oğlumuz var. Mesela sarılamıyoruz. Yani bu beni biraz daha böyle farklı etkiliyor. Yani çok garip bir duygu bu. O yüzden ciddiye alın diyorum. Yani bu ciddiye alışın, e, almayışın yani zararlarını hepimiz görüyoruz. Bu birinci çıkarımım. İkinci çıkarımım şu. Peki hocam bundan sonra videolar devam edecek mi? Ya da böyle bir durumda videoları devam ettirecek misiniz? Evet, zaten gördüğünüzde şu anda sarı arka fonun önündeyim. Yani şu an ofisimdeyim. E, ofisim zaten daha önce de bunu paylaşmış mıydım bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. E, ben hani hep şundan bahsediyorum size. Dijital dünyaya ayak uydurun. Çünkü bundan sonra bu tarz şeyler daha da çok olabilir, daha da sık olabilir diye düşünüyorum. Böyle bir öngörüm var. Yanılıyor da olabilirim. Bir iddiam da yok bununla alakalı. Ama hep şunu söyledim. Hep dijitale yatırım, dijitalde daha çok şey yapmak e, ve ev ve ofisi alt alta e, tutmuştuk biz. E, dedik ki hani böyle bir şey olursa sokağa çıkma yasakları e, ya da Allah korusun böyle bir pandemi durumunda bizim etkilenmemiz ya da bizim Covid çıkmamız, yani iner ofise devam ederim. Ofisteki tüm ekibi de evlere yönlendirir. Çünkü her şeyi şu an dijitalden götürebilme şansımız var. Hani mesleklerinize de bu gözle bakın arkadaşlar. Ben şu an bunun faydasını görüyorum mesela. Şu an ofisimdeyim eşimle beraber. Ve e, şu an mesela oğlumuz zaten dayısıyla beraber. Onlarda Allah'tan bir sıkıntı yok. Onlar beraber şu anda duruyor ve saatlerce biz buradayız. İşte bir tek yatarken çıkacağız bir son görmek için. E, yani bu ikinci çıkarım olabilir. Hatta üçüncüsü şunu diyecektim herhalde. Yani videolar konusunda devam edeceğiz arkadaşlar.
Benim şöyle bir düşüncem var. Yani bu inşallah bu düşüncemden kolay kolay geri dönmem. Ee, nedir? Mevzi terk edilmez. Ben hep bunu söylüyorum. Yani hangi mevzideyseniz orası terk edilmez. Yani hasta olabilirsiniz. Nezle, grip falan bunlar da sayılabilir. İlla Covid için söylemiyorum bunu. Neyse vazifeniz onu yapmak durumundasınız. Evet çok yorgunsunuzdur. Evet çok streslisinizdir. Bilmiyorum başka bir derdiniz vardır ama mevziniz orasıdır. Ben de burada aynen videolara devam edeceğim. Tabii ki aynı enerjim olmayabilir mi? Bilmiyoruz. Şu an iddialı konuşmam bu konuda. Aynı montaj kalitesi olabilir mi? İddialı konuşamıyorum. Çünkü şu an telefonuma döndüm yeniden. Hani kamera çekimleri falan o kısma giremiyoruz şu an ekipte kimse olmadığı için. Hepsini ekibe göndereceğim. Mesela bunu göndermeden direkt yayınlamak istedim. Ee, onlar inşallah montajları yapacaklar. Sizlerle paylaşacaklar. Hani bu süreç içerisinde bir eksiğim olursa şimdiden affola. Çünkü sizi son güne kadar yalnız bırakmama, sınav sabahına kadar yalnız bırakmama sözü verdim. O son açılan videonun bilincindeyim. O videoyu daha önce çekmiştim. Henüz kesinleşmemişti bu olay ama hiç sorun değil. Yani o sözü yine verdim. Sonuna kadar vermeye devam ederim. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Dikkatli olun. Bu kadar söyleyeyim. Bu işi gerçekten ciddiye alın. Allah'a şükür çok çok iyiyiz hepimiz ama yine de dikkatli olun ya. Tamam. Görüşmek üzere. Güle güle.